Herkese merhaba, ben Mustafa Sanık. Bugün sizlere campamerica ve Work and Travel adlı programların karşılaştırmasını yapacağım. Öncelikle bu programlar bilinmelidir ki birer e, kültürel değişim programlarıdır. Daha doğrusu kültürel programlardır. Yani siz kabaca üç dört aylığına Amerika'ya gidiyorsunuz ve Amerika'da çalışıyorsunuz. Çalıştıktan sonra bir süre travel geziyorsunuz. Sonra ülkenize tekrar geri geliyorsunuz. Programlar kabaca budur. İlk önce Work and Travel'la başlamak isterim. Work and Travel arkadaşlar, e, mesela diyelim Work and Travel'la Amerika'ya gitmek istiyorsunuz. İlk önce bir ajans bulmanız lazım. Güvenilir bir ajans bulmanız lazım Türkiye'de. E, özellikle büyük şehirlerde iyi ajanslar oluyor. E, ondan sonra işte onlarla irtibata geçiyorsunuz. Durumunuzu anlatıyorsunuz. Onlar sizin ilk önce bir İngilizcenizi ölçüyor. Bu arada bu İngilizce ölçme muhabbeti sizi korkutmasın. Çünkü yani çok ahım şahım iyi bir İngilizce istemiyorlar. Çünkü onlar da her şeyin farkında. E, o konuştuktan sonra merak ettiğiniz mevzuya geliyorum. İlk önce para mevzusunu konuşuyorsunuz. Ben size birkaç not aldım. Onları paylaşmak isterim. Şirkette bir Work and Travel şirkette konuştuğunuz zaman arkadaşlar sizlere öncelikle ortalama bir üç bin, üç bin dolar para istiyorlar. iki bin yedi yüz ile üç bin dolar arası bir para istiyorlar. Sizden bu sadece şirketin ke-, e, kendi şeyini istediği para, sizin iş yerinizi ayarlıyor, evraklarınızı düzenliyor falan filan. Sadece bunun için üç bin dolar para istiyorlar arkadaşlar. Ee, peki bunun hepsini birden mi veriyorsunuz? Hayır. İlk önce bir kısmını veriyorsunuz. Ondan sonra vize görüşmesine giriyorsunuz. Vize görüşmesine, vize görüşmeniz eğer onaylanırsa paranın geri kalan kısmını ya-, yatırıyorsunuz. Onaylanmazsa, burası önemli arkadaşlar. Bazı şirketler paranızı geri verir. Bazı şirketler bir kısmını verir. Bazı şirketler verir ama, e, bir süre sonra verir. Bazıları hiç vermez. Bunun bir de bil-, bilincinde bu, bu hareketi yapın. Hani önceden şirkette bunu konuşun. Şimdi diyelim onay aldınız. üç bin dolar bir kere kafadan gitti. Vize parası yüz seksen beş dolar vize parası veriyorsunuz. otuz beş dolar, bakın otuz beş dolar sevis ücreti veriyorsunuz. Altını çiziyorum. Çünkü bazı şirketler sevis ücretini seksen beş dolar, yüz dolar gibi abes fiyatlar istiyor. Hani biraz fazla istiyorlar. otuz beş dolar arkadaşlar sevis ücreti. Bunu unutmayın. otuz beş dolar. Yani ne kadar yaptı? Bu üç bin üç yüz dolar falan yaptı. üç bin iki yüz elli. İşte uçak bileti alıyorsunuz. Uçak bileti ortalama altı yüz yedi yüz dolar. Ve giderken cebinizde bir beş yüz dolar altı yüz dolar cep harçlığı giderseniz ortalama dört bin beş yüz dolara mal oluyor gidişiniz.
Campamerica'ya gelecek olursak da bu arada arkadaşlar campamerica ile sizlere izah edeyim. Campamerica şu oluyor. Şimdi Amerika'da yaklaşık on altı bin tane kamp var. Diyeceksiniz bu kamplar ne, nedir? Ee, kamplar şu oluyor arkadaşlar. Amerika'da yazın aileler çocuklarını bu kamplara yolluyor. Ee, bu kamplarda işte çeşitli etkinlikler, faaliyetler düzenleniyor. Tabii hal böyle olunca ne oluyor? Kampta çalışacak personele ihtiyaç oluyor. Bu adamlar demiş ki biz ne yapalım, ne yapalım? Böyle pro-, işte kültürel programlar adı altında, adı altında diyorum, birazdan açıklayacağım. Diyor, işte dünyanın çeşitli yerlerinden işte personel çağıralım kendimize. İşte Avrupa var, Amerika, Avrupa var, Amerika'dan da bu arada orada çalışanlar var. Onlar sizden daha fazla para kazanıyor bu arada. Avrupa var, Amerika var, Afrika var. Efendim söyleyeyim, çeşitli Orta Doğu ülkeleri var, Türkiye devletler var. Yani dünyanın her tarafından insanla karşılaşmanız mü-, mümkün. Şimdi bu kamp, şimdi ben campamerica dedim ama sadece campamerica yok tabii ki. Bayağı bir sürü şirket var bunları düzenleyen, proses eden, düzenleyen. Ülkemizde temsilciliği olan bir campamerica var. Bir de ne var? Ben Camp Amerika'ya gittim bu arada. Bir de bir şirket daha var, Camp U S A diye. Daha bir sürü şirket var ama Türkiye ülkemizde temsilciliği yok. He, ülkemizde temsilciliği yok diye o şirketlerle başvuramaz, başvuramaz mıyız? Pekala başvursun. Bunu da arkadaşlar son iki videoda anlatacağım. Diyelim campamerica ile başvurdunuz. campamerica diyorum. campamerica sizden peki ne kadar bir para talep ediyor ona bakalım. campamerica diyor ki ilk önce sen bana diyor doksan euro para vereceksin diyor. Görüşme ücreti. Siz ilk önce Camp America'nın Türkiye'deki temsilcilerinden birisiyle mülakata giriyorsunuz. Mülakatta sizin işte İngilizce seviyenizi ölçülüyor, ölçüyorlar. Peki burada İngilizce seviyesi bunlardan ne derece önemli? Onu da izlediğim arkadaşlar. Şimdi burada hatta ilk önce ben bu para mevzusunu halledeyim, bitireyim. doksan euro ödedi, ödediniz diyelim. Ondan sonra İngilizceniz iyi geçti. Bu arada hani dile harbiden takmıyorlar. Dili fazla sallamıyorlar. Hani çok kötüyse tabii bu dikkat çeker ama böyle basit anlayıp basit cümleler kurabiliyorsanız bu kafidir. Bu arada işvereninizle konuşurken bile yani işvereniniz İngilizceni çok sallamıyor. Bak buna emin olun. doksan euro diyelim ödediniz. Tabii sallamıyor ama tutup da yani hiç bilmemek aptallık yani. Sizin bacağınızı sıkmak gibi olur. doksan euro diyelim ödediniz. Ee, ondan sonra ne oluyor? Ee, siz Camp America'nın web sitesinden bir profil oluşturuyorsunuz. Orada siz bir kamp seçiyor mesela. Kamp diyelim sizi seçti. Ondan sonra ne oluyor? Üstüne yüz seksen beş dolar vize ücreti yatırıyorsunuz. otuz beş dolar sevis ücreti yatırıyorsunuz. Bu arada campamerica şirketi üzülerek söylüyorum, belirtmek zorundayım. Yani sonuçta babamın oğlu değiller. Fa-, sevis ücretini fazla istiyorlar arkadaşlar. Etik bulmuyorum. Hani belki onlara göre bir sebebi olabilir ama ben, ben etik bulmuyorum. Baştan söyleyeyim. Diyelim ödediniz yüz seksen beş doları. Sevis ücretini de ödediniz. Yani ne kadar yapıyor bu toplam size? iki yüz yetmiş dolar yapıyor. Sevis ücreti ve şey Ee, vize ücreti. Sevis ücretini seksen beş dolar istiyorlar. Bu arada geçen sene o kadar istemişlerdi. üç yüz yetmiş dolar yaptı. Vize, vizeden diyelim onay, onay aldınız. yedi yüz altmış sekiz euro sonra arkadaşlar yedi yüz altmış sekiz euro bir tane sisteme ödüyorsunuz. Ne kadar yapıyor toplam yani size masrafı bunun? Yani bin yüz yirmi sekiz dolar falan yapıyor. Euro'yu da dolara çevirdim. Yani bin iki yüz dolara falan gelmiş oluyor. Work and Travel ne demiştik? dört bin beş yüz dolara geliyor. Campamerica bin iki yüz dolara geliyor dedik. Dediğin zaman hangisi daha mantıklı? Campamerica daha mantıklı gibi geliyor. Ama öyle değil. Öyle par-, öyle de olabilir bu arada. İzah edeceğim. Ee, bir de belirtmek istediğim bir nokta da şu arkadaşlar. Ee, bu unutmayın ki bu programlar şu amacı şudur. Amerika'nın yazlık işçi ihtiyacını karşılamaktır. Bunun farkında olun. Yani kültürelmiş, cartmış, cürtmüş bunlar birazcık hikaye arkadaşlar. Bu tamamen Amerika'nın yazlık işçi ihtiyacını karşılamak için. Yani böyle kapitalist bir ülkenin böyle yani bir şey yapacağını zaten tahayyül bile, tahayyül bile etmeyin bence. Amerika'yı kastediyorum. Şimdi para bitti. Peki Mustafa, e, ne kadar kalacağız? Work and Travel'da gidersiniz arkadaşlar. üç, üç ay çalışma hakkınız, bir ayda travel hakkınız var. Peki Mustafa dört ay çalışamaz mısınız? Çalışabilirsin. Lakin bu, e, istenen bir durum değildir. Yani legal, illegaldir birazcık. Çünkü senin çalışma iznin üç ay sonra bitiyor. Heh, sen işveren derse ki Mustafa bir ay daha çalış, ben sana paranı vereceğim. Yani sistemde göstermiyor. Çünkü sistemden göstermiyor. Çünkü senin S S'in şeyin süresi bitiyor. Çalışma izninin süresi bitiyor. Bu bir etik değildir. Yani to-, senin toplam üç ay çalışma, bir ay gezme hakkınız var. dört ay ediyor. dört ayda çalışabilirsiniz. Ama etik değildir. Campamerica'da gidersiniz. Burada durumlar birazcık karışıyor. Karışıyor dedim, basit bir şey. Burada arkadaşlar sizlere vizeden bahsedeceğim. Arkadaşlar, e, kültürel vize J'dir arkadaşlar. J. J bir vizesidir. Tahmin ediyorum ki bu J journey'den geliyor. Gez, şey demek, gezinti demek falan. J vizesi. Work and Travel'a gidersiniz arkadaşlar. E, J bir vizesi, J birin, e, yazlık işçi sıfatıyla gidersiniz. Yazlık D S iki bin on dokuz formu var. Amerika'daki işvereni size yolluyor. Orada yazar ki J bir Wat işçisi yazar. E, diyelim Camp Amerika'da gidersiniz. Burada birazcık olaylar karışıyor. Aslında karışmıyor. E, J bir vizesi burada iki türlü J bir vizesi var. Biri J bir Counselor, ikincisi J, J, e, birisi J Counselor, diğeri Camp Power oluyor. Camp Counselor ve Camp Power. İki sıfatla gidiyorsunuz. Şimdi Camp Counselor'lar şu oluyor arkadaşlar. Camp Counselor mesela siz vize memurunun karşısına çıktığınızda D S iki bin on dokuz formunuzda diyor ki Camp Counselor yazıyor. Vize memuru arkadaşlar bundan şunu anlıyor. Diyor ki bu adam diyor counselor diyor. Bu adamın bir kere İngilizcesi perfect diyor. Çok iyi diyor. İkincisi diyor ki bu adamı diyor bir vasıfla Amerika'ya gidiyor diyor. Yani siz bir kere artı bir puan önde başlıyorsunuz.
Camp Power'lar ise arkadaşlar Work and Travel'cılarla aynı vizeyi alıyor. Yani yazlık işçi sıfatıyla yine vize memurunun karşısına çıkıyorsunuz. Burada counselor olarak vize memurunun karşısına çıkmanız sizin lehinizedir arkadaşlar. Ama tabii counselor olmanız için de İngilizcenizin birazcık bir tık daha iyi olması lazım. Bunu da belirtmek isterim. Bu arada J, counselor sıfatıyla Amerika'ya gidersiniz. J bir, bu arada vizenin ismi aynı. Sadece sıfatınız farklı. J bir counselor, camp counselor sıfatıyla Amerika'ya gidersiniz arkadaşlar. iki ay çalışıyorsunuz. bir ay travel hakkınız var. Work and Travel'a gidersiniz, e, Camp Power sıfatıyla gidersiniz. Work and Travel'cılar gibi üç ay çalışma hakkınız, bir ay gezme hakkınız var. Kamp, e, şimdi avantajlarından bahsedelim, dezavantajları. Work and Travel'a gidersiniz arkadaşlar, daha fazla para kazanıyorsunuz. Daha fazla para kazanıyorsunuz. Çünkü e, tamamen süre size ait. Siz ikinci hatta üçüncü işinizi dahi bulabilirsiniz. İşte her, her hay, yani hayli hayli program parasını çıkartabiliyorsunuz. Yani benim tahminim en az bir on bin dolar para çok rahat üç ayda kazanabilirsiniz. Lakin handikapları nelerdir? İşte işten kovulma riskiniz var. İşte tamamen mesela ev buldun, ev sana buluyorlar ama diyelim evini beğenmedin ve evi de sen bazı programlar, e, bazı şirketler evi de sana buldurdu. Evini diyelim sen buldun. Evle iş arasında nasıl gideceksin? Bu tamamen senin problemin. İşte eve geldin, evin kirasını sen ödeyeceksin. Bu senin problemin. Ev arkadaşlarını tanımıyorsun. Başınızda kimse yok. Bu senin problemin. Başına bir şeyler gelebilme şeyi var. Her zaman var da bu. Bunlar senin problemlerin. Yemek, karnını doyurma senin problemin. Her, bunlar senin halletmen lazım. Peki Camp Amerika'da gidersek ne oluyor arkadaşlar? Camp Amerika diyelim gitti. Kusura bakmayın arada bakıyorum notlarıma. Camp Amerika'da giderseniz bir kere direkt kampa çalışmaya gidiyorsunuz. Kafadan bir konaklama masrafınız yok zaten. Yeme içme de kampınıza ait. Uçak biletlerini, uçak biletini zaten gidiş dönüş Campamerica alıyor. Yani sizin, sizin böyle görünürde bir masrafınız yok. Sizin, sizin hijyen masraflarınızı da şirk, e, kampınız sağlıyor. Yani tuvalet kağıdıdır, efendim bileyim sabundur, şeydir, şampuanı falan bazıları karşılıyor. Onlar karşılıyor. Yani avantajlısın. Ama nedir? Camp Amerika'da çok bir para kazanma durumu söz konusu değil. Önceden paranız anlaşılıyor ve geçen seneki rakamları size söyleyeyim. Geçen sene bir Camp Power, Camp Power burada Counselor'dan daha fazla para kazanıyor. Bir tık bin üç yüz elli dolar para alıyordu yani. Hesap edin yani çok bir para kazanamıyorsunuz bu programdan. Yani Counselor'da bin dolar falan alıyordu. Yani çok komik rakamlar. Hani yok efendime söyleyeyim kültürel, işte bu kültürel bir program falan filan, kimse kusura bakmasın. Kimse emeğini ucuz satmak zorunda değil. Tamam hani bunu baştan kabul ediyorsun ama bir yanlışı onaylamak o yanlışın yanlış olduğunu değiştirmiyor. Bu da bir gerçek. Nedir? Adam diyor ki Amerika'yı görüyorsun. Tamam mı? Her neyse bunu çok fazla tartışmak istemiyorum. İşte burada başka ne demişiz?
Vallahi kazanç gider. Süreçten bahsettik. Bu arada arkadaşlar campamerica sizin sağlık sigortanızı da yapıyor. Onu da, onu da eklemek isterim. Hatta ben aşağıda yorumlarda belirteceğim. Onu şey belirteceğim açıklama kısmında. Peki bağlayacak olursak şimdi bağlamam lazım. Bakıyorum şimdi şu an kazanç gider. Şimdi benim yorumum nedir? Diyelim ki bir üniversite öğrencisi. Bu arada bu programlara katılmanız, katılmanız için üniversite öğrencisi olmanız lazım. Diyelim ki bir öğrenci düşünelim. Amerika'ya gitmek istiyor. Ee, nasıl gidecek? Şimdi adam da Work and Travel'a bakar. Ya bu ne abi, dört bin beş yüz dolara mal oluyor. Camp Amerika'ya bakar, bin iki yüz liraya mal oluyor. bin iki yüz dolara mal oluyor. Ben geçen sene Work and Travel'a bütçem yetmediği için Camp Amerika'ya gittim. Hiç de pişman değilim. Çünkü gidiyorsun mesela farklı bir kültür, farklı bir ülke, bir bocalıyorsun, tamam mı? Ama her ne kadar bir bocalama yaşasan da kaldığın yer belli bir kere kafadan. Yemen içmen belli. Hani anladın mı? Bir şeyin altına gidiyorsun yani bir düzene gidiyorsun. Direkt düzene gidiyorsun. Ama mesela Work and Travel'da her şeyi kendin halletmek zorundasın. Ama nedir? Work and Travel'da daha fazla para kazanıyorsun. Paranız yoksa bence campamerica ile gidin. Ama Camp America'nın şöyle bir avantajı var işte, anasını satayım. Camp America'da vize avantajınız var. Mesela kanser sıfatıyla Amerika'ya gidecek olursanız şayet ve vize memurunun karşısına kanser olarak çıkarsanız vize alma şansınız daha yüksek. Bak bunu mesela çoğu kimse bilmez, söylemez. Şimdi falan filan. Bir de bir şey sitem etmek istiyorum son olarak. Yani Türkiye hariç Afrika, Afrika'da bile hani vize memurunun karşısında bizim kadar tedirgin çıkan başka bir millet olduğunu ben zannetmiyorum. Yani bu çok saçma bir şey. Yani başka bir ülkede mesela bir insanın yurt dışına gidebilmesi için sadece niyetin olması yeterliyken bizim ülkemizde maalesef ki vize memurunun iki dudağının arasına bakıyorsun. Yani vize memuru sana hayır diyebiliyor. Yani bu çok can sıkıcı bir durum. Bence buna yani sonuçta bunun sebebi işte şey diyorlar işte gidenlerin çoğu geri gelmiyor falan filan. Bu yalan. Çünkü o oraya gidip kalmak arkadaşlar o kadar kolay bir şey değil. Ve giden ka- kalanların çoğu da arkadaşlar yani çok yüz, bence yüzde bir iki falandır. Yani çoğu kişi geri dönüyor. Ya bunun da bence göz önünde bulundurulması lazım. Yani buradaki kişi o kadar para harcıyor, bir emek veriyor. Yani iki, bir, yani vize memurunun iki dudağının arasına bakmasını ben de ben çok doğru bulmuyorum. En azından bence vize parasının geri iade edilmesi lazım. Yani bu bence bir suistimaldir. Ben buna sıcak bakmıyorum. Yani bu inşallah buna karşı bir düzenleme yaparlar. Çünkü öğrenci adı üstünde dediğin öğrenci belli bir yerden kazancı olmayan kişi demek bence bir, bir yerde. Çünkü çoğu öğrenci çalışmıyor. Part time çalışıyor. Kazandığı para da zaten ancak kendisine yetiyor. Yani bu adam, bu adam bir yurt dışı programına katılmak istediği zaman bu kadar bence suistimale açık hale gelmemeli. Ben buradan sistemimde iletiyorum yetkililere.
Benim diyeceklerim bu kadardı. İlla ki konuşulacak çok şey var. Eğer eğer konuşma eğer e, sorunuz varsa, bir şey danışmak istiyorsanız aşağıda Instagram'ım var. Yorumlarda yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abi, şimdi düşünüyorum, belki bazı şeyleri unutmuş olabilirim diyorum ama zannetmiyorum. Yani sağ olun dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum ben. Görüşmek üzere.